Kurumumuz Turgutlu Empati Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak 2007 yılında Manisa'nın Turgutlu ilçesi Ergenekon Mahallesi'nde hizmet vermeye başlamıştır. 2020 yılında Selvilitepe Mahallesi'nde ikinci şubesiyle kurumsallaşarak bir marka olan Empati Okulları eğitim ve öğretime devam etmektedir. Öğrenme güçlüğü, disleksi, otizm, işitme kaybı, dil konuşma terapisi, duyu bütünleme, fizik tedavi, psikolojik danışmanlık çalışma alanlarımızdan bazılarıdır. Bu amaçla fizyoterapist, özel eğitim öğretmeni, dil ve konuşma terapisti, odyolog ve psikologlardan oluşan uzman kadroyla çalışmaktadır. Kurumlarımız Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıdır, ücretsiz eğitim ve servis imkanı sunmaktadır. Ücretsiz ön görüşme talebinde bulunabilir ve daha fazla bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz.